Gaziantep Büyükşehir Belediyesi hayvancılığa verdiği desteğe devam ederek 9 kırsal ilçede 70 bin adet atak yumurta tavuğu dağıtıyor. Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma ve Hayvanat Bahçesi Daire Başkanlığı tarafından uygulanan bu önemli projeyle ekonomiye, çocuk sağlığına ve toprağı korumaya yönelik bir destek de sağlanmış oluyor.
Çiftçilere ve hayvancılığa verdiği desteklere devam eden Gaziantep Büyükşehir Belediyesi çiftçi kadınlara da tavuk dağıtımı gerçekleştiriyor. Kadınlar bu destekle beraber ev ekonomilerine de büyük katkıda bulunacaklar. Biz ise Biliyor Muydunuz ekibi olarak şimdi sizler için bu destekten faydalanan kadın çiftçilerimizi ziyaret ettik. Bakalım bu destekle ilgili neler söyleyecekler? Gelin hep birlikte izleyelim.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin tarıma ve özellikle kadın çiftçilere verdiği desteklerle ilgili neler söylemek istersiniz?
Fatma Şahin'in yaptığı her şeye beğeniyoruz. Ve bunu da destekliyoruz yani. O da bizi destekliyor. Bundan da çok memnunuz yani.
Peki dağıtılan tavuklardan yararlandınız. Atak tavuklar, her gün yumurtlayan tavuklar, bu size nasıl bir katkı sağlayacak?
Tabii evime de katkısı oldu. Çocuklarım her gün taze taze yumurta yiyorlar. Ve ben onu maddi olarak da evime katkı yapıyorum. Her gün satıyorum yumurtasını.
Büyüdükten sonra yumurta alabilir. Her birinden birer tane 15 tane aldık tavuk. İnşallah faydalanırız. Kadınlara verdiği için Fatma Şahin'e teşekkür ederim.
Kanatlı tavuk deyip geçmeyin. Biraz önce de kardeşim söyledi. Çok güzel bir şekilde anlattı. Bu sağlık demek. Bu beraberinde aile ekonomisi demek. Sait Başkanım çok güzel ifade etti. Kendi kendine yetme demek. O yüzden bu meselede hemen hızlı bir şekilde çalıştık. Bunlar özel tavuk, özel niye tavuk bu coğrafyaya ait. Hasta olma riskleri daha düşük. Bu tavuk et tavuğu değil. Baktığınız zaman kara kuru bir tavuk. Kesilecek bir tavuk değil. Ama bu tavuğun özelliği yumurtlama kapasitesi çok yüksek. Biz de zaten onun için veriyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim, Fatma Hanım'a, bakanımıza. Bu çiftçilere desteğinden dolayı her türlü şeyde yanımızdadır. Allah kendinden razı olsun.
Dağıtılan tavuklardan sizler de yararlandınız. Sizlere nasıl bir katkı sağlayacak?
Tabii ki yumurtasını satacağız. Ondan bir cep harçlığı yapacağız. Gerçek yani güzel bir şey.
Da devamını da isteriz inşallah. Bakanımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediyesi çiftçiliğe ve hayvancılığa desteğini devam ettiriyor. Tohumlarla olsun, hayvanlarla olsun, tavuklarla olsun her zaman sizlere destek oluyor. Görüşlerinizi alabilir miyiz? Neler söylemek istersiniz?
Biz memnunuz kızım. Yani şimdi bize destek çıktıkları için memnunuz. Allah razı olsun. Her zaman da yanımızda olacağına da biz eminiz yani. Şimdi biz de bu hayvanları aldık ki burada işte yumurta üretmek için. Benim yerim de çok güzel, müsaittir görüyorsunuz. Bakın. Hani burada bir büyütmek istiyoruz bunu. Ha. Onlardan da Allah razı olsun. Bize gerekeni yaparlar herhalde.
Peki dağıtılan atak tavukları, her gün yumurtlayan tavuklar size, hanenize nasıl bir katkı sağlayacak?
Yumurtadan dolayı katkı sağlayacak yani. Biz şimdi burada diyelim ki işi büyüttüğümüz zaman burada bu yumurta dolayısı yani doğal olarak biz bunu yapıyoruz zaten. Öyle bir kapalı kümes değil ki doğal yetiştiriyoruz bunları. Bunlar da gerçekten de çok güzel bir tavuk yani. Sağlam. Buraya dayanıklı bir tavuktur. Bak şimdi bunlar çok, bütün yumurta yapıyorlar şunlar. Şimdi gelenleri de biz şeye işte besleyeceğiz onları güzel şekilde. Bakımını yapacağız. Zaten ilaçlıyorum. Bunlara vitamin şeyi veriyorum. Şunu verik, bunu verik. Bunlardan büyük katkı sağlamak için aldık bunları.
Peki tavukların bakımı zor oluyor mu? Günlük olarak?
Yok, güzel olur. Ben ondan zaten zevk alıyorum onlardan uğraşmaktan. He. Bak kaç tanesi kurku yaptılar. Civciv çıkardı. Bir tanesi iki tane, bir tanesi üç tane. Onlardan uğraşıp duruyoruz burada.
Vallahi çok memnun olduk. Böyle şeyler olmasına memnun oluyoruz yani seviniyoruz. Hoşumuza gitti. Evet.
Peki bu tavukların bakımı zor mu? Günde kaç tane yumurta veriyor? Ya da bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
İyi yumurtluyorlar, memnunuz yani. Onların büyükleri de var bizde. Bunlar ataks tavuk. He, çok güzel. Çok da şeyler yani. Buraya da dayanıklı bunlar.
Bunun yumurtasından faydalanıyoruz. Güzel bir tavuktur yani bunlar. Atak tavuğudur. Verimi de güzel yani.
Vallahi her yaptığı hizmette memnunuz. Allah razı olsun. Her türlü bize yetişiyorlar, yardım ediyorlar. Allah razı olsun. Allah eksik etmesin. Devletimizi de sizleri de herkesi. Allah razı olsun hepinizden de.
Peki bu tavuk desteğinin sizce ne tür faydaları olacak?
Ya, ev kadınlarına bir şeydi işte. Bir yumurta bugün onlar için bir katkıdır yani eve. Kadınlar onu değerlendiriyorlar. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun kızım.